Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün L E D ölçümünü göstermeye çalışacağız sizlere. L E D ölçümü, L E D bildiğiniz, ben bunu bir eski lambadan sökmüşüm. L E D eski bir lambadan sökülmüş şöyle. Görecek olursak. Bunların arka tarafından ölçümü daha kolay oluyor. Arka tarafından diyot modunu di-, diyot modunu alarak ölçebiliriz. Şöyle diyot modunu alarak ölçebiliriz. Geçelim. Şimdi geçebiliyorsak geçelim. Şimdi geçelim. Bu iki probumu da şöyle elimle destek veriyorum. İki, iki probumu da iki, iki probumu da iki şu kablomu kesmeyi unutmuşum. İki probumu da tek elimle ölçmeye çalışacağım. İki probumu da ölçmeye çalışacağım. İki probumu da ölçmeye çalışacağım. Ölçemezsek sökümünü gösterir bir sonraki videoda falan gösterebilirsek gösteririz. Bu arada daha demin söktüğümüz arabada duruyor. O videoda gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve şu yaramaz ledlerin yerinde durmayan ledlerin ölçümüne geçelim. Probumuz yerinden çıkmış yine. Probumuz yaramaz. Probumuz yerinden çıkmış.
Bir saniye, probumu hemen takıp ölçümüme devam edeceğim. Şimdi iki elimi de iki probumu aldım. Bir elimle de tutabiliyorum ama bir elimle de tutabiliyorum ama tek elimle tutmayı tercih ediyorum. Şöyle lehim yapma videosu gelecektir. İlerleyen süreçlerde lehim nasıl yapılır gibi içeriklerimiz de olacaktır. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan şu ledin ölçümünü size göstermek istiyorum. Siz, sizlere göstermek istiyorum. Şöyle, şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.